Ben Adıyaman'dan geldim. Depremzedeyiz biz. Burada sağ olsun Adıyaman'da Bafralı komşularımız vardı. Memlekette ev yıkıldıktan sonra illa buraya yanımıza gelin dediler. Sağ olsunlar bize işte ev kiraladılar falan. O gün saat 4-5 gibi benim işte Adıyaman'a gitmem lazımdı otobüste. Memlekete giderken işte dayılarıma, teyzelerime falan böyle birkaç kurabiye, şu buranın nokulu, Bafra lokumu falan aldım. İşte buradan götüreyim ağızları tatlansın diye. Farklı bir şey yesinler diye. Aldım eşyaları, bizim okulun önünde, ay evin önünde de şey var, Bafra İlkokulu. O gün 18 Mart'la ilgili herhalde bir tören düzenleniyordu. İstiklal Marşı tam o esnada okundu. Ben de İstiklal Marşı'nı duyunca artık elimdeki eşyaları bıraktım. Telefonum da elimdeydi. Okul duvarının üstüne koydum. İstiklal Marşı'nı okurken işte birinci kıtası bitti. İkinci kıtasının sonlarına doğru. Tam o esnada bir yukarıdan çat çat ses geldi. Şey bir anda şu omzumun ucunu sıyırarak üstüme düştü. İşte omzumuz hafif, yani çok az bir milim daha şöyle bu tarafta dursaydım belki omzuma dik gelebilirdi. O da çok daha kötü şeyler sonuçlanabilir ya da kafama gelseydi Allah korusun. Sonra omzumu çok şükür sıyırdı. Omzumu sıyırması birlikte yanındaki cep telefonuma düştü. Cep telefonumu ikiye büktü, böyle parçalandı cep telefonum bayağı. Elim ayağım birbirine girdi yani yaşadığım şok. O an korktum yani, Allah korusun dedim kafama gelseydi. Çünkü burada da benim annemle kız kardeşim tek var. Babam vefat etti. Babam 19 yıl önce vefat etti. Depremde değildi. Yani onlarla burada ilgilenmeye çalışıyorum. Yani bir Allah korusun bir şey olsaydı diye yani bir şükrettim. Çok şükür işte canımız sağ diye. Ama yani evden çıkarken ben mesela kendi evimden şahsi aldığım tek parça o cep telefonuydu yani. Cebime koyup da koştum çıktım. Korktum. Bir de önden bir anneyle kız çocuğu da geliyordu. Yani anneyle kız çocuğu 10 saniye erken çıksalardı mesela Benim hizamda o kız çocuğu geliyordu tam. Yani o hizada Allah korusun kız çocuğunun kafasına boynuna değse, yani bana çarpsa beni şey yapar yani, o şekilde ona çarpsaydı kız çocuğu mümkünatı yok yani, Allah korusun bir canından olabilirdi. Ki zaten günde yüzlerce küçük çocuk oradan geçip çıkıp gidiyor. Okul müdürünün işte sicili etkilenmesin, yazık günahtır. Yani böyle talihsiz bir olay için o ekmeğinden olmasın ya da ne bileyim belki daha gelecek büyük planları vardır, hayalleri vardır. Önünü kapatmayayım diye. Yani böyle talihsiz bir olay yaşadık, canımız çok şükür sağ deyip bir de bir saat içinde benim Adıyaman'a dönmem gerekiyordu. Komisere dedim şikayetçi olmuyorum diye. Yani telefonu da zor artık. Nasıl şey yapacağız bilmiyorum. Yani tamir edilir mi edilemez mi, ne kadar bir maliyete tamir edilir diye telefoncuya götürdüm. Şu an orada onlar bir inceleyip tamir edilebilir mi edilemez mi? İşte tamir edilirse bu kadar fiyat çıkar diye. Onlardan haber bekleyeceğim şimdi. Yani böyle <laughs> yani depremden kurtulup da böyle gelip de böyle çok talihsiz bir olaydı gerçekten. Yani yine diyorum çok şükür canımız sağ. Elhamdülillah da işte böyle canımız sağ sağ diye diye elimizde avucumuzda bir şey kalmadı. Hemşirelik öğrencisiyim. Son sınıf, Osmaniye'de okuyordum. Okulum da zarar gördü. Şu an online bildiğiniz üzere. Haziran'da inşallah mezun olacağız bakalım. Ben artık atanır mıyım, atanamaz mıyım? Yani okul ne zaman biter? Bu süreç nasıl devam edecek bilmiyorum. Ya sadece işte dediğim gibi yani buradaki çok şükür. Yani buraya ilk geldiğimde böyle etrafa baktım. Hayat gayet normal. Marketler çalışıyor, bakkallar var. Yani böyle Adıyaman'da bir zaman öyleydi. Yani kendi memleketim de bir zaman öyleydi. Ya o sabahın gecesine kadar da çok güzeldi. Ama bilmiyormuşuz yani meğer ne kadar büyük bir lüks içerisinde yaşadığımızın hiç farkında değilmişiz maalesef. Çünkü bir gecede yani tam anlamıyla hayatın tepe taklak oluyor.